Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle çok güzel bir örgü, tığ işi örgü modeli paylaşacağım. Zincirlerle oluşan. Bunlar şal olur, yelek olur, ondan sonra atkı olur. Yani güzel şeyler yapabilirsiniz bu örnekte. Ben şöyle zincirimle başlayayım arkadaşlar. Zincirlerim normal bollukta olacak. İstediğiniz boy çekin. İlk sırada çünkü örneğe kuracağım. İstediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Hani boyutunu ayarla, boyutuna ne kadar istiyorsanız ondan birazcık da fazla çekin. Kalan zinciri zaten oradan kesersiniz. Şu kadar yeter bana arkadaşlar. Şimdi başını doladım, pardon. Şimdi şuradan 1 2 3 4 5 tane bıraktım. Şu 6 zincirime şöyle ikili battım. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7, yine 8 tane zincirimi çektim. Aynı yere şöyle sık iğne yaptım. 1 2 3 4 zincir. Şuradan da sayıyorum arkadaşlar. 1 2 3 tane bırakıyorum. Dördüncü zincirime şöyle ikili sık iğnemi yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8. Aynı yere battım. 2 3 4 5 6 7 8. Tekrar aynı yere sık iğnemi yaptım. 1 2 3 4 zincir. Şuradan sayıyorum arkadaşlar. Şuradan 1 2 3 1 2 3, şu dördüncü zincirime battım. 8 zincirimizi yaptıktan sonra yine aynı yere 8 1 2 3 4. Şimdi yine dördüncü zincirime şöyle battım. 8 zincir.
Yaptıktan sonra en sonda şurada 2, 3, 4 zincirimi yaptıktan sonra en sondaki şuradaki zincirimin içine batıp bırakıyorum. Bu şekilde ilk sıramızı yapıyoruz arkadaşlar. Her ne kadar belli olmasa da şöyle gözüktüğü gibi şu şekil 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim arkadaşlar. Şuraya şöyle battım. 1, 2, 4 zincir arada sık iğne. Bir zincir çektim. Buradaki zincirimi atladım. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen bu zincirimi atladım. Bir zincir. Buralara sık iğne. 4 zincir. Yine 4 zincir çektik. Buraya geldik. Geldikten sonra da arkadaşlar şurada buraya bağlamam gerekiyor. Şöyle iki tane trabzan çektim. İkili baktım zincirime. Kenarımı şöyle oluşturdum. Şu şekil. Şimdi ikinci ipime geçeceğim. Bu ipimi kırmadım, duruyor. Şöyle başına bir attırayım, sıkılansın. Döndük. Şimdi döndükten sonra arkadaşlar şuraya bir sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4. Tam şu zincirimin aldığı yere şöyle 4 zincir çektim. Şu araya sık iğne batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimi çektim aynı yere. Şöyle aynı yere battım. 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle şuraya.
8 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı yere tekrar. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 8. Çok kolay bir örnek arkadaşlar. Hem de çok güzel duruyor. İki renk de çok yakıştı. Şöyle şimdi şuraya geldim arkadaşlar. Geldikten sonra <clears throat> şuraya sık iğnemi yapıyorum. Orada olduğu gibi kenarda. Bir tane de zincirimin içine yapacağım. Zincirimin şurada dik durması için. Ondan sonra dönüyorum. Şöyle. <clears throat> 5 zincirimi çektim. 5 tane buraya sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4. Sonra buraya bir zincir çektim. Sonra buna. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir zincirimi çektim. Yine şuraya şöyle trabzanımı yaptım. Arada şey olmasın diye. <clears throat> İp değiştiriyoruz burada. Şimdi şuraya geldik arkadaşlar. Şu zincir ipimi biraz sıkılayım. Şimdi aynı yere yapmamız lazım şöyle. O yüzden zincirimi çekeyim yine. 5 zincirimi çektim. Şimdi burayı da şimdi beyazın olduğu yere yapacağım. Şuralara, şu aralara yapacağım. Şimdi şuraya yapıyorum. Pardon, özür.
Sık iğnemi battım. 4, 5, 6, 7, 8. Buna kenarım olacak. Kenar şeyim olacak orası. Burası zaten zincirim. 8. Aynı yere tekrar. 1, 2, 3, 4. 4 zincir hemen şuraya. 1, 2, 3, 4. Şu aradaki zincirlerim 4. Şimdi şu araya. Tekrar aynı yere. Şimdi bakın şurada bir tane daha var. Bir tane daha yapacağım buraya arkadaşlar. Battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gördüğünüz gibi buraya tekrar yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı yere tekrar yaptım. Şimdi arkadaşlar bir tane de zincirimin içine batacağım ki ilmeğim, örneğim bu tarafa kaymasın. Şimdi zincirimin içine de bağladım. Bu tarafa kaymasın diye. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim, döndüm. Şimdi şöyle. Şimdi üstünde gidelim arkadaşlar. Daha çok belli olacak. Üst sırasında bir daha gideyim. Şimdi şuralara şöyle sık iğne. 1, 2, 3, 4. Bunun tepesine sık iğne. Bir zincir buraya atladık. 1, 2, 3, 4. Bir zincir 4. Burada bir arada bir zincir çektim.
Burada da buralarda 4 zincir. Buraya da yaptıktan sonra arkadaşlar şuraya bağlamam gerekiyor. O yüzden bir zincirimi çektim, iki sefer doladım. Şuraya böyle onun boyunda, pardon, tek dolayalım burada, zincirim biraz büyük. Zincirime battım. Kenarların düzgün olması için zincirlerin içine batıyorum. Şöyle bağladım. Gördüğünüz gibi örneğim böyle oldu. Ben şimdi birazcık kendim de yaptım. Şöyle bir güzel bir örnek yaptım. Şu şekil. Arkadaşlar çok güzel bir örnek. Bunu her şeyde kullanabilirsiniz. Kalın iplerden bebek battaniyesi de olur. Yelek olur. Ondan sonra atkı, şal, iki tarafında, arka tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Ön tarafı bu şekilde. Yeleklere çok güzel yakışıyor. <clears throat> Onun için ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Kenarlarımızda şöyle bir kenar örneğe gittiğimizde gayet hani sıkıntılı kenar oluşmadı. İpimi koparmadım ben. Siz de isterseniz kopartın. Böyle ipimi yürütüyorum kenardan. Şu şekilde yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Lütfen beğenilerinizi atın. Abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.